Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere çay nasıl demlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çay demlemeyi bilmeyen çok fazla insan var. Yani yanlış demleniyor. Bu konuda bilgilendirmek istedim herkesi. Evet, öncelikle çaydanlığa su ekliyorum. Eğer arıtma suyundan yaparsanız çok daha lezzetli olur ya da hazır su kullanabilirsiniz. Çeşme sularıyla gerçekten çok farklı oluyor. Bakın hem altına hem üstüne soğuk su ekledim. Direkt soğuk suyun üstüne şöyle üç kürek çay atıyorum. Ee, biz tomurcuklu seviyoruz. iki kürek de tomurcuk attım. Kapağını kapatıyorum. Direkt ocağa alıyorum. Hem altı hem üstü tamamen soğuk su. Güzelce kaynatıyorum. Evet, bakın, e, ocağın altını açtım. Güzelce kaynattım. Kaynattıktan sonra da altını kısıyorum. Ve üzerindeki çay bakın hala ıslanmamış şekilde. Kaynamaya başladıktan sonra kırk beş dakika boyunca üstteki suyun ısınıp yavaş yavaş demlenmesini sağlıyorum. Evet, kısık ayarda kaynaması lazım alttaki suyun. Ve bakın kırk beş dakika sonunda çökmüş oluyor. Eğer çayınız çökmemiş olursa demlikten kapağına çay ilave edip tekrar üzerine aktarıp çayın çökmesini sağlayabilirsiniz. kırk beş dakika demlenme süresi yeterli oluyor. Evet, şimdi çayımı dolduruyorum. Ve gerçekten bu şekilde çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle sıcak, e, suyun üstüne çay eklenmez ya da çayın üstüne kesinlikle kaynar su eklenmez. Çayın üstüne direkt olarak kaynar suyu ekleyip çay demleyen çok fazla insan var. Tamamen yanlış bir, e, yöntemdir arkadaşlar. Mutlaka çay demlemeyi bu şekilde yapın, farkı göreceksiniz. Hoşça kalın.